So, Malezya'ya geri uçuyorum tabii ki ama şöyle söyleyeyim. Bir stop yaptım. <laughs> Arap, Arap ülkesine geldim. Şarya. Birleşik Arap Emirlikleri. Hindistan gibi ya. Her her tür insan var. Karışık. Otogardan farkı yok. Which one?
Potato masala. It's good.
Potato masala.
Mm.
Masala is only spice mix, darling.
Yeah, I know.
Evet, fiyatlar burada tavuklu ne varmış? Tavuklu var. Kuzu etli. Keçi mi kuzu mu artık bilemem. Balık. Balık kafası, balıklı. Şöyle kalkan balığına benzer bir balık da var. O da güzel. Squid. Kalamar var. Karides var. Fiyatlar da bu şekilde. Bakalım. Taze sıkılmışlar. Yogurt. I will try this too. Yoğurt da varmış burada.
Ah.
Bizim ayrana mı benziyor acaba? Okay. Masala tea. Bizim ayran galiba. Bunu da söyleyeceğim birazdan.
Lassi? Lassi? You know, you want? You know lassi? You don't?
Later.
Yogurt later?
Uh, no, no, lassi. I mean mango lassi. What is original? What is, what is the difference? Original.
Original lassi.
What is it?
What is only wait?
Original lassi only yogurt. Yogurt, yogurt, curd.
Ah, only yogurt.
Yogurt.
Yeah.
Ah, okay.
Okay.
No, no. Mango lassi. Yeah.
You want mango lassi or yogurt?
Yes, mango, mango.
Mango lassi satu?
Mango lassi.
Tambah. Tambah eh?
Mango.
Okay.
Geldi ürünlerimiz. What is this? Aha.
Curry, chicken curry, fish curry, dal curry.
This is what?
Curry.
Chicken belum sampai.
Curry, curry. Dal, fish and curry.
Chicken there, chicken.
Ah.
Okay.
Uh, which one you want?
Chicken curry, fish curry, dal curry.
Mix.
Chicken and uh, chicken and dal only.
Chicken and dal.
Yes. Üç tane köriden seçebiliyorsunuz. Biri balık, biri tavuk, biri de mercimekli.
Chicken and
Bu mercimekli galiba. Yok, mercimekli olan buymuş. Okey.
chicken and fish.
Mango lassi.
Thank you. İçeceklerimiz de geldi.
Masala fish curry.
Daha yeni indim havalandan. Aldı. Hatun beni aldı. Gözlerim kaymış zaten belli. İki gündür yoldayım. Aktarma, oraya git, oraya git. Arap, Arap Emirlikleri'ne in, orada bekle, uçak bekle, İstanbul'da bekle. Mahvoldum. Geri gelmez dedim, yemek yiyeceğim. Buranın lezzetlerinden bir tanesini tatmam lazım. Banana leaf dedikleri olay internette de çok meşhur. Çok e, gözüme takılıyordu. Hatun'a dedim ilk iş kahvaltı yapmadım. Ben bunu yemek istiyorum. Bu masala dedikleri, bu masala dedikleri karışık baharat. Hmm, güzel. Tarçın marçın bir şeyler var içinde. Mango lassi.
Şöyle bir lokanta gördük. Orada direkt şu yengecin büyüklüğünü size şöyle göstereyim. Bak elim ne kadar yengeci büyüklüğünü siz tahmin edin artık. Bak. Buradan seçiyormuşsun. Ona göre pişiriyorlar. Bunlar da küçük yengeçler. Ha, bunlar normal. Hadi avucum kadar. Şuna baksana ya. Devasa. Aa, Alaska. Kral yengeç. yüz gramı sekiz yüz T L, aşağı yukarı sekiz yüz T L, yüz gram. Ucuz da değilmiş yani. Buraya göre ucuz değil. Ama diğer yiyecekler normal. Gayet güzel. Halkın yüzde yirmisi zaten Hindistan asıllı. Onların bir geleneksel bayramı varmış. beş gün sürecekmiş. O yüzden böyle bütün A V M'lerde yavaş yavaş hazırlıklara başlıyorlar. Etkinlikler olacak. Bakalım. Görürsem katılırım. Katılırsam paylaşırım. Eh, yemekleri bitirdik ama öyle tırt yani. Burada daha önce yediğim lezzetli yemeklerin yerini tutmaz. Yok, Hint, Hint, Hint mutfağı cart curt. Daha güzel yerler vardır. Hint mutfağını daha güzel şekilde yapan beş üzerinden üç. Değmez yani. O kadar da şişirmişler sosyal medyada. İşte o bilmem ne bilmem ne. Çok ellerini, avuçlarını, parmaklarını yersin. Bir et vardı kayış gibi. Yemin ediyorum kayış gibi yani. Araba lastiği çiğniyor gibi. Ama yağmur bastırdı, hanım dedi eve gideceğiz. Eve arabayla üç saat hiç çekemem. O yüzden dedim otelde kalacağız bugün. Şöyle çarşının göbeğinde A V M'nin üstünde bir otele geldik. Where is the elevator, darling? Okay.
You want to take video there first?
Yes, we can. Merkür adında bir otel. Fena değil. Giriş falan güzel. A V M var altında, kocaman bir bina. Neler var yarın bakacağız. Günü de, günü de indirimli aldım yani. İnternetten Booking üzerinden aldım. Reklam olmasın, reklam değildir, işbirliği değildir. Ee, normalde kahvaltı dahil yaklaşık yüz dolar. Ee, ben yetmiş dolara aldım hepsi içinde. Kahvaltısı çok methettiler şeyde, Bookings'te, yorumlarda. Göreceğiz. Çok yorgunum ya. Yolu çekemem şimdi. Biz lan. Kaç kat var görüyorsunuz. Devasa yani gökdelen gibi bir bina. Gökdelen zaten ya. on beş sıfır bir. Oh, bayağı yüksek. Ki on beşinci kattayız biz.
Nice view.
on beşinci böyleyse otuz sekizi hiç düşünemiyorum. Darling, this is fifteen, you know?
Nice view, darling. Yeah, but I, I said.
Wow. Hmm, looks good.
I don't know. Bayağı, bayağı bir suite o da değil. Suite vermişler. Yani yetmiş dolara da bu fiyata bir şey diyemeyiz. Güzel. Wonderful. Yes, wonderful. Yeah, looks good darling.
Hmm.
Markete girdim bir tane. Buranın çok güzel bir marketi var. Denk geldi. Ta- e, Türkiye'den gelen incirler. Yaklaşık yüz T L ama yüz gramı yüz T L. Yani kilosu bin T L. Tabii ithal. Burada incir yetişmiyor. İncir ve üzüm genelde burada pahalı. Üzüm de o şekilde gördüğünüz gibi e, beş yüz T L kilosu. Ama üzüm de üzüm. Şu üzümleri gördünüz mü hiç? Erik kadar büyük, şuna bak. Bak parmağıma bak, baş parmağıma bak, üzümün büyüklüğüne bak. Şöyle yapayım. Şunlar var ya, hastayım şu Fuji, Fuji elmalarına. Bunun kadar lezzetli bir elma başka bir yerde yoktur. Bundan kesin, kesinlikle almam lazım. Hastayım buna ya. Bunu yemeyen ya da şunu Golden Pear yüz yirmi T L üç tanesi. Bu da yüz T L. Aa, bunun ejderha meyvesinin sarısını da ilk defa görüyorum. Yani hani kırmızısını gördük de. Nar, nar, nar. What's this? Kafam kadar. Bigger than my head. Wow. This is a fish. <laughs> Set up. Bak burada da böyle bir şey var. Bunların belki daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Bunlar e, meyveleri genelde elma, armut ne olursa olsun. Meyveleri genelde şu toz toz karışıma batırıp yerler. Acılı, tatlı, acılı, ekşili.
Markadan almıştık. Bayağı iyi çıktı. Yarın tekrar alacağız. Yarın e, eve gitmeden önce buradan yüklü bir alışveriş yapmam lazım. So actually, my wife convinced me to try this shobukuku or what is called? Shubukuku. What is shabu shabu? Shabu shabu. Ah, Korean shabukuku.
Shabu kuku. Shabu shabu.
Shabu shabu.
Shabu shabu.
Shabu shabu, yeah. If it's like today, the lunch. So if it's bad, like this, you know what happened?
Lock.
<laughs> No.
Like, then what?
I don't know.
We will never go again.
I wanna send you to uh, Thailand, Bangkok, one, one week. Uh, happily. Wow, it's good. This shop is actually good. You can choose from here. Oh, they have sushi too. But you see, no waste. Haram. Wow. This is all you can eat buffet. We have still so many meats. I don't know. Just put yourself, take your drink, mix your own dip together. There is a buffet and enjoy it. Just say ready. Ready? Denizli, bir şey olur mu? Hayırdır? Niye aradın beni? Garip hadi biz de alayım. Beni meşgul etme, görüyorsun. Daha çok işim var, zamanım yok. Daha bunların hepsini bitirmem de lazım. Wow. Sonra görüşürüz. Aa, şu karidesleri de unutmuşum ya. Taze taze. Oh, mis. No, we have also ice cream machines, you know, with the flavor chocolate, mix vanilla, French sea salt, mix matcha. Oh, so it's a as well. The blue one is French sea salt. Oh.
唔係羊啊羊啊羊肉嚟啊，羊肉嚟啊，唔係豬手啊。
Slow cooked, yeah? Roti bakar.
Bak buranın dedim ya, yağmurları zaten meşhurdur buranın. Oh, açık değil. Main door diyor. Okay.
This is not the main door.
Yes. Bak şöyle göstereyim.
Okay, pull it.
Okay. Gördüğünüz gibi seller sular.
You can take video from there.
Yes. Don't. Don't even that. Oh, mis gibi. Bu yağmur var ya. Yani alıştım artık. Bir saat sürüyor, bir saat, bir, iki saat sürüyor, ondan sonra bitiyor. Darling, where is the swimming pool? Burada havuzu da var. Why?
You can use access, card access there.
Ha, okey. Havuz da orada. Bakayım havuzu bir kez çekmeye çalışayım. Şimdi yağmurlu olduğu için gidemiyorum. Normalde bak şu binalar hep bu otele ait. Gördüğünüz şu binalar, bu bina, bulunduğum bina, A V M, hepsi bu otele ait. Mercure Otel. Gayet memnun kaldık. Hizmetleri çok iyi, servisi çok iyi, personeli çok iyi. Her şey dört dörtlüktü burada. Yani Malezya'ya gelirseniz mutlaka tavsiye ederim. Biz ne ödedik? O gördüğünüz kahvaltı dahil. Ee, iki kişi gecelik yetmiş dolar. Normalde yüz dolar, yüz yüz on dolar. Ee, Booking nokta com üzerinden aldık. İndirim vardı. Deneyelim dedik. Zaten merkezi konumda. Konumu çok merkez. Çok merkezi. Konumu çok merkezi. Ee, bir daha gelir miyim? Kesinlikle bir daha gelirim. Bir, bir tane otel vardı. Indigo adında. Buraya geldiğimde ilk kaldığım otel. Bir onu beğenmiştim. O biraz daha ufak. Butik otel gibi. Onun da servisi, kahvaltısı çok güzeldi. Bir de burası. Burası mükemmel ya. Otel. Yani bütün gün geze, gezebilirsin, gününü geçirebilirsin. A V M'si var, her şey var. Havuzu, e, spası, spor salonu var. Çocukların oyun alanı var. Hamamı var. Yani her şey dahil. Hepsini kullanabiliyorsun. Saunası var. Bütün alanlara kartı kullanacaksın. Otelin kartını kullanıyorsun. Bütün alanlara geçip girebilmek için. Vah! Hepsi var işte, bisikletinden koşu bandına kadar hepsi var. Heh. Çok büyük mü değil. Halterlerimiz de var. Preslerimiz de var. Yeterli. Kendini fit tutabilmek için yeterli. Deli gibi yağmur yağıyor. Yani güzel olan yeri bak, burada çamaşırhanesi bile var. Burada otelde kalmanıza rağmen gelip burada çamaşırınızı yıkayabiliyorsunuz.
Neymiş? Kurulama altı, yıkama altı ringgit. Yani altmış T L. İyi. Güzel. on kiloya kadar yıkayabiliyorsun. Evet, yağmur kesildi. Şu an mis gibi. Gördüğünüz gibi yağmur kesildi. Hala biraz sisli. Ama ara sıra yağar bugün. Yes, fresh too. Şimdi burada otele geldik. Otelden bir kahvaltısını göstereyim size. Zaten otelde genelde kahvaltılar aynıdır ama fark, farklı bir şey var mı? Değişik bir şey var mı? Onu bir, birlikte gezelim. Burada ne var? Burada onlar meşhur rendangı, bizim güveç, uzun süre pişmiş güveç, güveç diyebiliriz. Sambal, acı sosları. İşte o zaman kahvaltının yanında pilav, pilav, haşlanmış pilav. This is rice, yeah? Yeah.
Nasi lemak.
Nasi lemak. Sonra kuru sardalye. Standart kuru sardalye, işte salatalık ve yumurta. Let's, let's go check it. Tabii ki Batılılar da düşünmüşler. Batı mutfağının Batı kahvaltısını da özenmişler. İşte ee, reçeller, fındık ezmeleri, bal vesaire vesaire. Değişik bir şey var mı? Kurabiyeler, pastalar, kekler, her türlü tatlı var. Donatlar da var. Ah, what is this, darling?
This is Seri Muka. Oh, no, ketayap is this.
Ketayap. This is This is
No, this is Seri Muka. Seri Muka.
Ha, bilmiyorum. Onun herhalde nişastalı bir şey. Pirinç nişastalı yapılan bir şey. Muhallebi kıvamında. Apam pisang. Okey, bu da kek.
Banana.
But with cheese.
Yes.
Peynirli kek. O da ilginç. Peynirli. And this, darling? This is, is this is pulut panggang.
Pulut panggang.
Filled with. Şöyle bir göstereyim. Filled with. What is inside?
Coconut. But they fry it, fry it spicy.
Hindistan cevizi varmış. Hmm. Ha, baharatlarla demliyorlarmış. Okey. Neyse, bunlar zaten bildiğimiz croissantlar. What is this, darling?
Porridge.
Ah, porridge. Hiç sevmem. Bebek şeyi, lapası gibi. Lapa. Bildiğin lapa. Bunun üzerine işte ne döküyorlar? Acı. Acı biber. What is this? Crushed peanuts. Ha, yer fıstığı. Why crushed? What is what is the difference? Why is it so, so soaky? Okay. Bah, balık çok ağır kokuyor burası. Ben buradan uzaklaşıyorum. Oy, oy, oy. Evet, meyve büfesi. Sarı kavu, karpuzumuz favorim.
Ah, and these are the ingredients for tom yum. Bizim meşhur Tayland tom yum çorbamız. Burada kendiniz alıyorsunuz burada ve malzemelerinizi kendiniz koyuyorsunuz. İşte köftesi, balık köftesi vesaire. İşte mantarıydı, yeşilliydi, havucuydu. Burada da şeyini alabilirsiniz. Eriştenizi hazır seçebiliyorsunuz. Yumurtalı, sade, pirinç eriştesi vesaire. Okey. Bu tabii ki bizim omlet şeyimiz, standımız. Evet, peynir bulmak burada zor. Çok zor. Ama yine var, yok değil. Bak ben, ben nadir gördüm yani bu ülkede peynir. Otellerde, restoranlarda. Hemen tabii benim favorim zaten cheddar peyniri varmış. Mozzarella. Gerçek mozzarella değil zaten de. Camembert. Turşular var. Zencefil turşusu. Aa, bu neydi? Kapari. Bizim kapari. Gherkin kapari. This is very, very healthy, you know. Yes. If you have headache, you can use this, but um, fresh. You need to use it fresh. What is this, darling?
Pickle.
Pickled daikon. What means daikon? Bunu, bunu ben de bilmiyorum. Sarı bir şey.
Uh, it's a family of chestnut, water chestnut.
Kestanenin diyor bir kestaneye benzer bir ürün diyor ama turşusu. Hmm, okay. Ah, this is the best. Bu en güzeli. Bak taze taze kendiniz koparıyorsunuz. Getirmişler buraya koymuşlar. Makas alıp tak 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 kendi salatanızı kendiniz yapıyorsunuz. İşte Türkiye'de şey ee, bu ülkede zeytin yok mu? Türkiye'deki gibi. Burada zeytin burada da var. Gördüğünüz gibi. Ama Türkiye'nin zeytini asla tutmaz. Asla. O da salata sosları. Bu what is called this, darling?
I think it's mantau.
Mantau. Burada demlenmiş bir şey var ama buharda demlenmiş bir şey var bilemedim. Bir tatlı galiba. Bu meşhur tea tarikleri. Bunlar meşhur içeceği. Ben bayılıyorum buna. Hafif tarçınlı, baharatlı, sütlü kahvesi. Guave suyumuz. It's okay. You can do it. Don't act it. It's only notice that's uh, that already five minutes done. Kahve çay standımız. Burada değişik meyve suları taze. Bu guavenin ama pembesi. O yeşili, bu pembesi. He, burada şeyler de var. Dondurma da ikram ediyorlarmış. Güzel.
So, burada bizim gözleme diyebileceğimiz, hani Hintlilerin şeyi var. Adı neydi? Prata. What is it called?
The famous roti canai.
Bread. Bildiğin, yes. Roti canai'da kullandıkları bizim gözleme tarzı. Evet. Bunu alıp üstüne işte sebzeli köri ekleyebiliyorsunuz ya da tavuklu köri sosuyla birlikte kahvaltı niyetine yiyebiliyorsunuz. Sotelemiş sebze pek önemli bir şey yok. Yes. Bir bakalım burada. Sote sebze pek önemli bir şey değil. Burada da domatesimiz. Okey. Burada da İngilizlerin meşhur English breakfast, baked beans. Kuru fasulyeler ama İngiliz usulü. Sosis, chicken sausage, hash brown, patates köftesi vesaire. Burada noodle'ımız var. Burada kahvaltıda bunların kahvaltısı ağır biliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi chicken var. Chicken curry yiyorlar sabah sabah. Pilav eşliğinde. Bu da biryani pilavımız. Baharatlı pilav yani. Ama pek güzel görünmüyor açıkçası. O kadar. Masalarda, her bütün masalarda böyle bir özellik var. İşte siz ürününüzü sıcak tutmak için açıyorsunuz, koyuyorsunuz tencerenize. O ufak mesela tom yum çorbası aldığınızı koyuyorsunuz burada. Kendi kendine ısıtıyor, sıcak duruyor. Güzel sistem. I wanna try this. I don't know what this is. Oh, sticky.
Mm. What is the name?
I don't know. I don't see any. I didn't see any. Um, what is this?
Pau? Pau? No.
Like eating a tissue.
Mantau. I think it's mantau.
Ah, uh, no.
Um, apa?
Haijo Sambal original. Which one is best? This one, this one, this one, this one.
I don't know.
What is the difference?
I don't know. Mana sedap sambal?
Original.
Pedas-pedas. Mana? Tapi jangan, jangan pedas sangat.
Yang hijau, hijau, hijau.
Hijau. Boleh.
Set up, set up. Huh? From Turkey. You can eat. Try. Bite. Fresh. You can bite, yes.
Ali.